Ha, videoyu dünyaya yeniden geldim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız?
Cumartesi günü böyle bir ayaküstü
Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
yeni pazartesi günü gel abi dedi.
Ev yapacağız bugün. Yeter artık. Ev yapamıyoruz. Ama güzel evde olacak aralarında, kötü evde. Şimdi ilk önce güzel evi yapacağız.
Ulan ben gittim ulan üç dört gün iş bırakmışlardı.
Sonra bilmem neleri yaparız.
Çalışmadılar. Üç dört gün kapalıydı.
Hadi be artık. Ol. Evet arkadaşlar, ama size kötü bir haberim var. Bu ne diyeceksiniz? Şimdi burada savaş çıktı. Şimdi ben bir tane, bir tane video çekiyorum, tamam mı? Orada askeri bölge yapacaktım. Sonra mayın falan koyuyordum. Lavın yanına koydum yanlışlıkla şeyleri, T N T'leri ve onlar patladı.
üç dört yıl önce yönetimleri değiştirdi Yani bu rehberlik seçimleri.
Sonuçta böyle oldu işte. Ben de burayı savaşta vurulmuş bir yer atmosferine çevirdim ve videoyu yayınlamadım.
Tavır almaya, bir ilişki kurmaya
Buradan lavlar falan da akıttım.
Bugün anlatıyor yüz elli bin lira
başlıyorlar.
İşte şimdi
maaşı şube başkanı. yüz elli bin lira maaşı. Ya altına araba tahsis etmiş bunlar. İki.
şöyle şuraya bir tane evimizi yapalım bu arada.
Kart vermiş bütün harçlar partinin içinde.
Ben geceyi sevmem.
İşte bunun mazotudur, bunun masrafıdır, şuydur, her şeyi senin cebinden bir lira para çıkmıyor.
Geceyi sevmem. O yüzden uyuyoruz bir güzel. Huzurlu huzurlu. Aa, ne kadar güzel bir manzarada uyandım diyoruz ve yatağımızı paramparça ediyoruz.
Anlarlar bırakacak.
Ardından yakmıyoruz.
Yönetimde bir, bir iki tane istifa edecekler. Düşürecekler bu yönetimi.
Evet. Şuraya şöyle güzel evimizi yapalım ilk önce.
Ben bile yaratmadım. Bir tanesi çıktı dedi ya.
Taştan olacak.
Kalktım ya tribüne otururken dedi.
Birazcık taştan olacak.
Dedi ya dedi biz dedi A K Parti'ye veririz oylarımızı dedi. Bu kadar ailemiz var, bu kadar şeyimiz var.
Ha.
Hatırlıyor musun o şey döneminde Cem Tugay'a?
He he he.
Salak sen, sen sendikasın ha, sen böyle bir laf edebilir misin? Mümkün mü yani?
Tabii yanlı konuşamazsın.
Tabii.
Şöyle.
Dersin oy vermeyeceğiz dersin. Dersin emekten yana olan biri olmazsa oy vermeyeceğiz dersin.
Tepkisini göstereceksin.
Çıkarsın.
Şuradan bahçeye çıkıyor yol.
Dersin mesela. Yapamazsın.
Bir aksilik oldu. O yüzden bahçe yolu oldu.
Bunu dersin yönlendiremezsin, yönlendirme yapamazsın.
Evet.
İstifa etmiş o mesela.
Ben de Çiğdem diyorlar. Ay bir an kışın dışarıdan iç,
O da şeydi biliyor musun?
Yani o da yöneticilerden biri.
dışarıdan içeriye girmişim. Serinlemiş ama. Aa.
Evet. Gidiyoruz bakalım. Şuradan yolumuza devam edelim bence abi. Selamlar. Bu arada selamlar demişken ben girişimi nasıl yapmalıyım acaba diye bir şeyler düşündüm. Nasıl yapayım sizce? Yorum atmay- atmazsanız bir gün boyunca ben kendim, bak yirmi dört saat süreniz var. Bana bir giriş şeyi bulamazsanız ben kendim uyduracağım. yirmi dört saat süreniz var. Hadi bakalım. Şimdi şöyle şuraya pürüzsüz taş basamaklarla
Ama her şeyin böyle bir şey böyle ya.
Hakkını veriyor.
Hı.
şuraya şöyle bir şey yaptım, bir süs. Şuraya da meşaleler koyalım. Uuu, ışık görmek ne kadar güzel bir duyguymuş ya. Bea. Türk Dil Kurumu'na bunu götürün ha. Bea. Yeni bir kelime buldum. Yeni dil üret üreteceğim bir ara. Veya onda kutsal bir kelime olacak.
Çadırda
Niye burada? Bunu umursamıyoruz.
He.
Ve onun yerine şunu koyuyoruz.
Pislikler çok normal.
Görmüşsün çöp dağlarını.
Hiç belli değil.
Bahçeye de geldi. Onu anlattılar.
Ya gerçekten değil bu arada.
Allah Allah.
Evet, dışarıdan böyle çok kötü bir yere benziyor ama içeriye girince yine kötü.
Ben de psikologum ya.
Ve buraya bir portal yapacağım.
Dedim şey,
Şunları boşuna yaptım yani.
Dese iyi bayılır ya.
Buraya bir portal odası yapacağım.
Vallahi ben çok Allah korusun böyle bir gece mece apartmandan falan denk gelse var ya.
Buraya sadece ben girebilirim o odaya da yani.
Ben bir hafta eve girme, giremedim ben.
O odayı kimse kullanmayacak bir de ben, benim dışımda. Tamam mı? Allah Allah. Kullanıyorlar ya.
Diyorum ama.
Pisi pisi yakalama dedi.
Bak şimdi.
Ya artık pisler de onlarla oynuyorlar.
Psikolog. Psikolog. Pisi pisi yakalama.
Bizim oralar,
Ne psikolog
Şimdi şuradan bir obsidiyenimizi al.
bizim o şey, onların olduğu ev vardı.
Lan ana kaya.
İki onlarla yaşıyorduk.
Oğlum burada bedrock varmış ya.
Bir gün hatta
Ha doğru, bu orijinal <laughs> Minecraft. Ben de bir
sola döndüm baktım televizyonun oraya bir tanesi böyle minnacık bana bakıyor. Küçüktü. O bana baktı, ben ona baktım, el salladım gitti gittiğinin arkasına.
obsidiyen nerede? Ya ağlayan obsidiyen, tamam o var da.
Aha.
Okey tamam.
E, merhaba.
Anladım.
Ne yapayım?
Şöyle koyalım.
Hmm, gece hep dedin ya.
Evet. Evet, çok güzel oldu bence.
Balıktan döküldü ya.
Biz sana lekesi almaya gittik galiba.
Şöyle bayağı iyi.
Onun dışında her şeyi almaya gittik.
Ha ha ha.
Ne lekesi?
Şimdi asparagus reklamını görünce aklıma geldi.
Ha ha ha. Biru biru.
<laughs>
Pom pom pom.
Saçma kadayla
Para para. Bak şuradan gidiyorsun ama buraya bir kapı koyacağım ve kimse açmayacak bu kapıyı.
O harbiden aldık. Ne bulsak aldık ama işte sonu
Tamam mı? Açmayın ha. Kapı açılmaz. Tamam mı? Şuraya şey.
Beyazlardaki bazı lekeler.
Tabela mıydı onun ismi, değildi.
Hemen bulunduysa Domestos'u ne?
Dur. İnşaattan bulabilirim bence.
Ne?
Olmuyor, olmuyor.
Ya olmaz olur mu? Domestos'un
Bir dakika.
kız Domestos'unu çıkarmadım hiçbir şey hiçbir şey çıkarmıyor.
Baskı tabelasını hiç burada aramadım hayatımda.
Tabii canım.
Baskı tabelası buradaysa o başka bir şey var, o da oradadır.
Çamaşır uzmanı ben.
Ben şunu bulayım.
Ben şimdi mesela gidiyorsun kahvaltı yemeğe kahve içsen kahvenin yarısı
Evet arkadaşlar, hiçbir şey bulamam sonucunda.
Türk kahvesi.
ayıp olmayacak mı?
Gelen şey
Türk kahvesi.
Koskoca şeyi ufacık bir şey mahvedip gidiyorsun.
böyle yani. Şimdi şuraya da kapılarımızı koyalım buraya da.
Değil mi?
Lan ne oluyor?
Ya koskoca otel. Sen burada kullansan burada en fazla beş kilo kahve kullan.
Ne kadar kullanabilirim?
beş kilo diyor bak, beş kilo da az bir şey değil yani.
Ne oluyor? Niye buraya kapıyı koyamıyorum ben?
Alkol dahil mi?
Hey.
Alkol dahil. Onu diyorum bak.
Buraya koyamıyorum.
Sen o kadar şeyi servis etmişsin.
Dur.
Alkol dahil.
Oyunda bir bug var şu an.
Yani.
E dur dur.
Gelmişsin ufacık kahveye diyorsun ki.
Dur, şu anda oyunda bir bug var.
İşte kahve falan yok bana.
Hı hı.
Hı?
Şuraya koysam.
Yok yok.
Çünkü yabancılar reklamını
E
Sadece kahvenin şeyi tutmuş.
içmiyor.
Heh, buraya doldu.
Sadece Türk kahvesi.
Yabancılar reklamı içtiği için.
Belki de.
O bedava.
He ama böyle de uyumlu olmuyor yani. Sıkıntı orada. Heh, tamam.
Ya o kadar sınırsız yemek koyuyorsun.
Okey.
Kahvaltıda bin çeşit var bildiğin. O kadar da insan değil mi?
Ama şuraya şunu koymalıyım. Şu ana taş benim için çok önemli. Ana kaya pardon. Şu bedrock benim için çok önemli gerçekten. Şöyle çevreleyeceğim.
Bence de otellerin bu mevsimde ve kışın seviyorum. Ben ne zaman
Aynen.
Çok güzel.
Ya hamballık diyorsun zaten.
yani yazın hem çok fazla sıcak olduğu için Hiç o şeyin tadını alamıyorsun.
Tamam.
Evet.
Ana baba böyle pişiyor.
Havuza girsen cehennem, girsen denize cehennem.
Şurada portalımız var.
Yani hiç böyle zevkini alamıyorsun.
Burada
Ama bu mevsimde
Adamlar sekizde dokuzda havuza giriyor hesap et.
şey var. Burada havuz var diyeceğim.
özellikle kışın mesela termal oteller çok daha şey oluyor.
Neyse olsun.
Otele giderseniz bak bu Ramada'ya
Havuz. Havuz, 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 havuz için su gerekiyor.
bir güzel yanı vardı. Mesela otelin havuzu var. Çok büyük.
Su yapalım. Şuraya su koyalım.
Ama ekstra işte bir kilometre uzaklıkta deniz.
Buradan suyun taşmaması dünyanın en büyük mantık hatası şu anda.
Denizin orada da havuz var. O çok güzeldi. O, o yanı çok güzeldi.
Şuradan suyun taşmaması dünyanın en büyük mantık hatası.
Hani otelin havuzuyla sınırlı kalmıyor. Hani kalabalıktır, herkes şey olsun oraya gidiyor.
Yine Allah yanlış kapı. Pardon.
İki havuzu var. İki ayrı havuzu var.
Şuradan şöyle gidelim bakalım. Şurası benim evim olduğu için uçarak gelebilirim buraya. Evet şimdi ikinci evimizi de benim şehrimiz buradayız. Biz çok uzaklaştık ya. Şuraya yapıyordu değil mi? Aha parkım. Seni özlemişim ha. Şuralara ner, na, nasıl bitiyor buralar? Bitmiyor. Konuşamadım hiçbir şekilde.
Sen ne diyorsun?
Zaten benim sorunlarım var.
Sabah sekiz dokuzda falan kalkıyoruz.
Kekemeyim. Şaka yaptım bu arada.
Sekiz buçuk dokuzda.
Herkes inandı.
Berkant Berkant yine kalkıyor da Hasan abi bir sefer yarım saat fazla uyudu bizden.
Herkes inandı. Dur. Bir dakika.
Gidiyorsun kahvaltıya, onda kahvaltıdan geliyorsun.
Bir dakika dur. Ben fikrimi değiştirdim.
Odaya çıkıyoruz.
Ne yapacağım biliyor musun?
Havuza hazırlanıyoruz. Havuza gideceğiz. Denize gideceğiz. <laughs> Gidiyoruz şeyin denize.
Şimdi şöyle biraz da çit alalım.
İşte arabaya biniyoruz. Araba servisleri var biliyorsun.
Şöyle.
Onlarla denize havuza gidiyoruz.
Ana ışık taşını da alayım dur.
Orada zaman geçiyor. Saat üç gibi otelin havuzuna geliyoruz.
Şey oldu. Bir aksilik oldu.
Orada giriyoruz.
Dur.
Sonra ardından hamama giriyoruz. Beş buçukta hamam bitiyor.
Ben çok çabuk unuttum bunu.
Beş buçuğa kadar hamamdayız.
Ben de ayak kalmaz.
Işık taşının nerede olduğunu unuttum.
Bak beş buçuktan sonra odaya çıkıyoruz.
Işık taşı.
Hazırlanmaya başlıyoruz. Saat yedide yemeğe gidiyoruz.
Işık taşı.
Yedide yemek bitiyor.
Tamam.
Ya yedide işte yemeğe giriyoruz.
Biz gittik mi Orkun'la ben de Allah'tan ikimiz de aynı
Şuraya şöyle.
Yok canım.
şeydeyiz. Kahvaltı yapıyoruz ya diyoruz. Neyse biraz uyuyalım akşama kadar uyuyoruz.
Aa yok canım. E, o zaman niye otele gidiyorsun?
Akşam akşam yemeğine gidiyoruz.
Niye gidiyorsun o zaman otele diyorum. Sonra bak beş buçukta hamamdan bitiyoruz.
Ben çok oluyorum
Şöyle.
Burası bak biz de öyle ama hani
otelde.
Şurası açık kalıyor pardon.
diyoruz ki Orkun bak önce buhar odasına giriyoruz.
Evet, çok güzel.
Saunaya giriyoruz. Hamama giriyoruz.
Açılıp kapanıyor.
Çıkıyoruz gidiyoruz odaya.
Aslında bu, bu durumda şöyle direkt koyduğun durumda bu açık, bu kapalı oluyor.
Hasan abiler başlayacak ama saat yedide yemeğe gidiyoruz. Yok şeyimiz, bir şeyimiz yok.
Oyun hatası değil bu.
Biraz yatsıyalım oturalım.
Oyun üstünlüğü.
Yedide hazırlanıyoruz gidiyoruz yemek.
Şurada
Ve kalabalık değilse.
Tabii.
sonsuzluğa giden bir yol sandığımız.
Yemeğe gidiyoruz oturuyoruz saat dokuz buçuk servis.
Şurada da bir ada var bu arada.
Yemek servisi, akşam yemeği servisi.
Adayı güzelleştirmemizi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Dokuz buçuk on, dokuz buçuk on arası işte servisi bitiyor.
Zaten atmıyorsunuz.
Biz son kademe bu sefer animasyona.
Açayım mı ışığı?
Hayyamo.
He? Açayım mı ışığı?
Animasyonu bitiyoruz, o bitiyor.
Tamam.
Saat On bir buçukta disko açılıyor.
Ee, şimdi
Diskoya gidiyoruz tabii. Bak yemin ederim sana üç gün yaşadığımız şey.
şöyle sayalım. bir, Allah.
Eee tabii Hasan gider, Bulgarlar, Polonyalılar olursa.
bir, iki, üç, dört.
Diskoya gidiyoruz. Diskodan saat on iki buçuk gibi falan çıkıyoruz.
Verdin mi?
bir, iki, üç, dört.
Çorba servisi var. Çorba servisini yine hızımızı alamıyoruz. Diskoya gidiyoruz.
dört.
Oradan odalara gidiyoruz. Odalara gidiyoruz. Birbirimizi odalarda ziyaret ediyoruz. Sonra kahveleri içiyoruz.
Beş gün boyunca sadece yemek yiyip içmişsiniz, gezmişsiniz.
Evet. He. Sana dedim kahvaltıdan sonra zaten on ikide şey başlıyor.
Şöyle koydum.
Şey kahvaltı başlıyor.
Evet, iki tane şu anda ışığımız var, lambamız var.
Yemek program saatleri. Saat beş ile yedi arası yemek saatine ekstra bir ayrı bir yemek çıkartıyorlar.
Şu lamba işi çok iyi. bir, iki, iki,
İkindi kahvaltısı.
He.
üç, dört.
Kaç ikindi? Sonra gece birden sonra çorbadan sonra çorba gece çorbası var bire kadar.
Dur.
Birden sonra da sabah altıya beşe kadar sandviç.
Ya bu ne?
Tabii canım.
Şöyle koyduk.
Sabah hop bir daha kalkıyoruz. Kahvaltı.
Şimdi şuraya da ikili olanlarından yapacağım.
Haydi bakalım çay içeceğiz, orada kahve içeceğiz, sonra hazırlanıyoruz. Hamam kıyafetlerini alıyoruz.
Niye? Canım öyle istedi.
Saunadır, hamamdır, havuzdur. Yemin ederim sana. Hayat diyor ki biz diyor, biz diyor yoruluruz tabii. Dolu dolu yaşıyoruz ya diyor. Millet diyor uzanıyor. Biz şezlongda uzanmıyoruz bile. Aqua Park'ta. Aqua Park'ta bak göstereyim videolarım var Aqua Park'ta.
Şöyle. Ya ne oluyor? Evet şimdi. İkilisini de yaptım, bayağı iyi oldu.
Gittiğimiz yer bura.
Şu iki yerden de yol çekeceğiz yani, orası belli.
Burada havuzu bu otelin havuzundayız.
Aha.
Şimdi yün almamız lazım bizim. Yün. Oh.
Ha?
What? Alıyorum. Siyah yün ve beyaz yün alıyorum.
Yani bu da şeyin denizin havuzu.
Hı.
Bu da farklı havuzdu. Bu ikinci günü. Ha, bu misafirleri vardı. Hasan abilerin geldi. Ha bak.
Heh.
Ayruş Aquapark'ta. Bu Ayruş Bey.
Oo.
Hı. Bu, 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 bu hangimiz? Ha Nuriyet abla.
Harika.
Yok Nuriyet abla. Hoppa.
Bacım da.
<laughs> Nuriyet abla gitti. <laughs>
Şöyle.
Ha, bu ben. Hı. Bu da benim. Bu Vedat ablayla işte. Ardına ben kaydım. Hı. Bu, bu da aynı şeyde.
Şöyle.
Diğer şeyde. Ha, şurada bak Berkant'la benim. Şu ikimiz ikili beraber hatta. Birbirimizin üstüne düştük kaydıraktan kayarken yemin ederim sana.
Ay.
Bu vardiya bir kaydı, kaydırak.
Korkuyorum ha.
Ne yapacağım?
Değil olan
Hmm.
O geniş ya. Salınıyor değil mi sürekli?
Hem de nasıl, hem de nasıl. Bak şimdi şurada geleceğiz.
Şöyle direkt koymaya karar verdim bir de.
Bak geldik üst üste düştük.
Böyle daha kolay oluyor. Bir dakika arkadaşlar.
Hiç sorma Nazan.
Evet arkadaşlar, Minecraft'la ilgili yine
Şimdi Mehmet üstüne ezdi. Ben pertim.
şüpheli söyleyemiyorum. Yani şüpheli şeyler söylenmez aga. Her kuşun eti yenmez. Aklıma geldi şu anda.
Felaket o ya. Yemin ederim sana. Ha bu da Hasan abi.
Çünkü
Ağzı bakıyor geldi.
Ulan binlerce insan kaydı, bir şey olmadı.
Baba baba.
Bu kaydı. Herhalde kesikli bir yer mi denk geldi?
Otobüs durmadan kayıyor.
Ne oldu?
Evet.
Böyle tutmadı ki kaydıran Suratını yırtmış.
Bu işte tekrardan çıktık. Üstümüzü değiştirdik. Diskoya.
Ya arkadaş, o yara oldu bu kadar. Vuruyor.
şöyle şuradan yol birleşiyor.
Ha, değil mi? Bu en son gece.
Birleşme şey var ya.
Benim şey
Yolların birleştiği şey oluyor yani.
Kayınvalidemin halasının torunu öyle söyleyeyim.
Hasan abi, Hasan abi.
Daha çok eskiden vardı ya.
Bir dakika, üçlü yapacaktım ben bunları.
Berkant'ta var herhalde.
Ana.
Dedim ki ben de yardım çıkma abi.
Kader bana neden söylemiyorsun?
Şeye çarptı, oraya çarptı, buraya çarptı.
Amin amin sağlıklı inşallah.
Canım istemedi.
Onun gibi gel yanıma. Orayı yatıyor öyle.
Abi bir dakika.
Güzeldi ya. Yorucuydu ama güzeldi.
Her saniyeyi değerlendirmişsiniz anam.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun diyorum ya. Bak sabahtan <laughs> başlıyorduk. Ayberk uyanmıyordu bize. Ayberk o tempoya gidelim mi?
Ay be.
Kahvaltıya gelmiyordu Ayberk. Ve havuza geliyordu. Sonra akşam yemeğine geliyordu. Akşam yemeğinde daha biz masadayken o çıkıp gidiyordu.
Gidiyordu.
Hadi oğlum animasyona gel tam gidince ararsınız bizi. Beni diyordu. Arıyorduk, inmiyordu.
Gelmiyordu.
Sonra biz diskoya gidiyorduk. Diskoya hiç gelmedi. Her akşam ben geleceğim diyordu.
Dur.
Ama gelmiyordu.
Şuradan. Şöyle. Ha, tamam, anladım.
Ha, sonra da bak. Sonra hadi yalnız geçtik.
Böyleymiş bu.
Her gün beş kadeh.
Üç tane.
Tabii Çakıroğlu'nu bir de Allah.
Bir dakika. Bir dakika kardeşim, bir dakika kardeşim.
Hasan abi diyordu Aynur eğlencesi başladı.
Kaynak yapma sırada kardeşim. Çok konuşma kardeşim. Lütfen benim zamanımı yeme kardeşim.
Kalk kız diyordum, ne yorulması, kalk. <laughs> Kalk geldim kız oturmaya mı? Hızımızı alamıyorduk. Akşam Meleğin hazırlanmaya gidince Berkant'la işte bombayı açıyorduk.
Evet. Şimdi.
Odada oynuyorduk. Ayberk bizi odadan kovalıyordu. Bu sefer hayatların odasına gidiyorduk. Kapıda da kovalandık. Niye oynamıyor? Bu sefer onlarla odada oynuyorduk. Diyordum hadi hazırlanın gidiyoruz.
Şimdi şurada da şöyle ilerletiyorum. Evet, biraz konuşayım be. Allah Allah. Ne bu sessizlik. Evet, şimdi
Pişirmiş şişirmiş.
yorum attığınız videolar konusu. Bak. Öyle bir yorum gelmiş ki artık ben video çekmeyeceğim yani. Yorum gelmemiş, pardon, görüntüleme. Yeni seri oluşturdum gördüğünüz gibi. Bildiğiniz gibi yani. İzleyenlerim bilir. Benim canlarım.
Törpü varsa bir de törpü.
Şimdi, şimdi.
Ben sarhoş oldum o da.
Sarhoş etmek
Evet arkadaşlar, şunu da koyalım. Ve bu serinin ismi Simit Ailesi.
Aynur dedi fazla koyma.
Şimdi bilmeyenler için
Ondan sonra
He.
iz- anlatayım ben. Bu arada bilmeyenler mutlaka izlesin. Bayağı kaliteli bir dizi. Yani kendimce oyuncaklarımla yaptım yani ama şimdi anlatmayayım ya da izleyin siz.
Beş kadeh, beş kadehten sonra Berkant dedi tamam. Biz animasyonu izleyebilirsiniz, kendilerini alıyorlar, bizi bizi almıyorlar.
Simit Ailesi diye geçiyor anam.
Tamam tamam diyorlar, tamam.
Tamamı.
Yolda yürürken
ben beş kadeh içsem herhalde şey.
Sonra işte bu aileden anlatmaya <laughs> başladım lan yanlışlıkla.
sen ne diyorsun, sana ne diyorum, yolda yürürken sendeliyordum.
<laughs> Anlattım.
Vallahi sendeliyordum. Nasıl?
İzleyin bu arada yeni videomu. Simit Ailesi çok güzel. İyidir yani Simit Ailesi. Simit Ailesi'ni izleyenler şey oluyor. Rahatlıyor. Abi. Hem görüntülemeleri de alan o video. Yani görüntüleme deyince görüntülemeleri alan video geliyor aklıma. Ve yani o geldi bir an. Duygulandım lan. Evet arkadaşlar. Şu yol bitsin artık, kurtulayım. yirmi bir dakikaya geldi. Video yirmi birinci dakikaya geldi oğlum.
Valla ben
Ha ha ha.
yapıyorum.
Pırıp pırıp. Bangala. Pırıp pırıp. Buradan çok garip bir yol var. Evet, evet.
Bence de yani beş kadehte hani imkansız, hani beş
Evet. Buraya şey yapmak ister istemezsiniz. Buraya çarparsınız diye şöyle dünyanın en sağlam olmayan şeyini koyuyorum.
önemi daha az. Ama şunu söyledi
Ee, aynen.
burada diyelim Rakı tekeli oldu.
Bak Bulgar rakısı aldım şeyden.
Oğlum bundan beş tanesi bir tane.
Bizim arkadaş getirdi. Dışarıdan aldım bilmiyorum onu hiç denemedim.
Bundan beş yüz elli tanesi bir tane telefonu ediyor.
Ama dedi devam ettirirsiniz.
Şöyle elim kadar bir şey.
Hayır hayır şey diyorum. Rakı.
Tahmin edin bakalım.
Hocam hiç içti mi Bulgar rakısı?
Oldlar anladı. Oldlar anladı.
Vallahi bizim arkadaşlar diyor ki geçen dedi abi ister misin?
Şu anda. Aga be. Aga be. Bende var bu arada. Hatta okula bile getirdim. Ha ha şaka yaptım.
Dedim şeydir.
Şey yapsın Berkant birer kadeh koyun ister.
Herkes de var bu arada. O telefon herkeste var.
Dedim ne kadar dedi abi dedi.
İddiaya girelim yani. Herkesin anne annesi baba annesinden kalmıştır yani.
Bize dedi dokuz lira getiriyor dedi. He?
Çok ipucu verdim be. Zaten
Bize dedi dokuz
İyi ha.
ipucu ne ya?
lira getiriyor dedi.
Biliyorsunuz herkes.
Dedim ki bana da bir tane getir dedim.
Biliyorsunuz herkes. Biliyorsunuz herkes. Bunu da Türk Dil Kurumu'na götürün lütfen.
Ya o gün ben hesap ettim. yirmi sekiz bardak şey almış.
Şurada şöyle keselim.
Rakı.
Şunu da koyayım ve evet.
Rakı almış. yirmi sekiz duble.
Biz beş kadeh içtik. Hayatta beş beş on kadeh içiyoruz. Berkantlar herhalde onar tane içiyorlardır.
Evet şimdi. Şurada şey.
Onlar da adam ne yapar biliyor musun? Maymun da.
Şimdi şurada ışıkları koyacaksın abisi.
Ya alkol oranları.
Abisi.
Ama çok güzeldi rakısı.
Şimdi
Ben normalde bu kadar şey yapmamıştım.
Allah bismillah.
Beğenmemiştim.
Yoruldum ha. Çok yoruldum, çok yoruldum, çok yoruldum.
Olabilir.
Çok yoruldum. Ben şurayı bir keseyim bence çok uzayacak. Arkadaşlar herkesin en sevdiği şarkı geldi, dinleyin.
Bir de jel de yaptırmak istiyorum ama ondan daha berbat. Daha berbat.
<laughs> Bu ses açık olacak.
He, Allah'ın cezası ay.
Çok güzel bir ses. Herkesin en sevdiği ses geldi. Mistik bir ses bu. Çok önemli bir ses. Dur ben şunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bitti. Çok yoruldum gerçekten. Bak şimdi. Şuraya şeyleri arttırdım biraz. Şu şeyleri. Şu şeyler. Lambaları falan arttırdım. Şöyle göstereyim. Şuradan da şöyle bir yol yaptım. Uzattım yolu. Şöyle bayağı uzattım. Şuradan şurayı köprü yapacağım. Ama bir sonraki bölümde. Ve ben size domuzcukların yanında veda etmek istiyorum.
Hmm.
Domuzcuk. Neredesiniz oğlum?
Ailesi biliyordu.
Bu arada şöyleydi şeyler. Neydi adı? Lambalar ama ben öyle yapmak istedim.
Aynen aile kabul etmiyor.
Bu videodan da bu kadar olsun. Gelin bakalım buraya. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.